Dünya halkları olarak koronavirüs adlandırılan yeni tipte bir salgın hastalık ile yüz yüzeyiz. İnsanlık olarak geçmişte birçok kez farklı salgınlarla yüzleştik ve görünen odur ki bu salgını atlattıktan sonra gelecekte de farklı virüslerle yüzleşmek zorunda kalacağız. Bu virüslerin ortaya çıkmasında sağlıksız yaşam koşulları ve emperyalist güçler arasındaki ekonomik, biyolojik savaşlar gibi birçok farklı etken olduğu kuşkusuz. Ancak şurası da kesin ki sebebi ne isterse olsun bu hastalıkların bu kadar büyük çapta bir yıkıma neden olmasının tek bir sebebi vardır. O da içerisinde yaşadığımız kapitalist üretim ilişkileridir. Çünkü bu düzen söz konusu hastalıkların ortaya çıkmasıyla birlikte daha fazla yayılmasını önlemek için gerekli tedbirleri almayan, yayıldıktan sonra ise emperyalist güçlerin bunu birbirlerini yıpratmak ya da küresel ilaç şirketlerine karlarına kar katmak için fırsata çevirip odaklanan bir yapıdadır. Çünkü bu düzen eğitimden sağlığa her alanı özelleştirerek sermaye sahiplerinden insafına terk eden, dolayısıyla halkın böylesi dönemlerde çok daha yakıcı bir şekilde ihtiyaç duyduğu olanaklara ulaşmasını engelleyen bir yapıdadır. Çünkü bu düzen merkezine insanı almayan, yasalarıyla, güvenlik teşkilatıyla, siyasi ve ekonomik her türlü yapılanmasıyla sermaye sahiplerinin daha da zenginleşmesini temel alan bir karakterdedir. Tüm bu gerçeklikler her ekonomik siyasal krizde ya da şu an yaşadığımız gibi salgın hastalık dönemlerinde çok daha görünür olmakta ve kendini çok daha yıkıcı bir şekilde dayatmaktadır. Peki durum bu kadar yıkıcı olduğu dönemlerde dahi egemenler tarafından alınan tedbirler nelerdir? Sorunun kökenini gözlerden saklayan ve onu ortadan kaldırmak yerine günü kurtarmaya yönelik geçiştirici önlemlerden öteye gitmeyen kararlar. Dahası bu yıkıcı sorunu bile kapitalist üretim ilişkilerinin yarattığı krizlerin üstünü örtmek, hatta bu krizleri aşmak için fırsata dönüştürme kaygısıyla hareket ediyorlar. Dünyayı savaşlarla, siyasal, ekonomik krizlerle, salgın hastalıklar ve doğayı yok oluşa sürükleyen politikalarıyla büyük yıkımlara taşıyanlardan insanlı bir yaklaşım beklemek olsa olsa saflık ve körlük olabilir zaten. Çünkü daha fazlasını yapabilmeleri için kendi kurdukları bu düzeni temellerinden sarsıp yıkılmasına neden olacak uygulamaları hayata geçirmeyi kabul etmeleri gerekmektedir. Bu düzeni kuran ve bugünkü yapısına gelmesini sağlayanlardan halkın sağlığını dikkate almalarını bekleyen ve bu yönde talepleri ortaya koyan, hatta bunu ancak sosyalist bir düzen koşullarında hayata geçirilebilecek uygulamaları talep etme noktasına taşıyan kimi demokrat ve ilerici kesimler ise halkın gerçekleri görmesini daha da zorlaştırmaktadır. Çünkü bu talepler halkta bu sorunun temel kaynağı olan kapitalist üretim ilişkileri altında gerekli tedbirlerin alınabileceği gibi boş umutlar ve beklentiler oluşmasına neden olmaktadır.
Evet, tüm insanlık olarak çok büyük bir tehdit ile karşı karşıyayız. Ancak bu tehdidin temelinde kapitalist üretim ilişkileri yatmaktadır. Ve bu düzen ortadan kaldırılmadığı sürece hiçbirimiz güvende olmayacağız. Geçmişte onlarca farklı salgın nedeniyle yaşanan ve bugün de koronavirüs ile yeniden yüzleştiğimiz yıkımları durdurmanın yolu sokağa çıkma yasakları ya da daha ileri giderek olağanüstü durum uygulamaları değildir. Bu tip baskıcı önlemler sadece ve sadece bizleri bu duruma sokanların ellerine daha fazla güç ve yetki verme sonucunu doğurur. Ve onlar bizlerin hayatlarını korumak için değil ama onların bu çürümüş düzenlerine karşı gelişecek olan olası başkaldırıları engellemek için kullanmaktan bir an olsun tereddüt etmezler. Halbuki bu yıkımdan kurtulmanın tek yolu işçi emekçi kitlelerin örgütlü bir şekilde sokağa çıkarak bu düzeni yıkmasıdır. Egemenler bu tip kısıtlayıcı önlemlere ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü bu salgından önce kapitalist üretim ilişkilerinden kaynaklı olan ve giderek derinleşmekte olan ekonomik kriz, bu salgınla birlikte çok daha büyük bir ekonomik yıkıma dönüşmesi kuvvetle muhtemeldir. Ve bunun sonucunda ortaya çıkacak olan durum zincirleme iflaslar ve kitlesel işten çıkartmalardır. İşte egemenlerin en büyük korkusu bu yıkıma karşı işçi emekçilerin dünyanın dört bir yanında ayağa kalkması ve kapitalist düzene karşı isyan etmesidir. Evet, ciddi bir salgın ile karşı karşıyayız. Ancak koronavirüs olarak adlandırılan bu salgının dışında her gün kırk binden fazla insan hayatına mal olan onlarca farklı hastalığı, binlerce iş cinayetini, kadın cinayetini, açlıktan ölümleri, çaresizliğin yol açtığı intiharları ve bu düzenden kaynaklı daha birçok can kaybını yok saymak tam da bizi yöneten ve bu yıkımlarla yüz yüze getirenlerin istediği şeydir. Bugün evlerimize kapanıp bizi yönetenlerin yarattığı paranoyalar içerisinde korkularla boğuşmak olsa olsa sıranın bize gelmesini beklemek sonucunu doğurur. Çünkü birkaç hafta evlerimize kapanarak ne bu salgın hastalıklardan ne de bu düzenin yarattığı diğer yıkımlardan kurtulmamız mümkün değildir. Bu sadece sıranın bize gelmesini geciktirir. Peki ne mi yapmalı? İnsan hayatına değer vermeyen bu çürümüş yapıyı derhal dağıtıp parçalamalı ve yerine merkezini insanı koyan demokratik bir halk iktidarı kurmalıyız. Ancak o zaman halkın sağlığının bir avuç sermaye sahibinin karı uğruna hiçe sayılmayacağı bir yapıya kavuşulabilir. Ve her bir vatandaşın gereksinimlerinin dikkate alınıp karşılanabileceği insan odaklı bir yapı oluşturulabilir. Dünyanın genelinde kurulu kapitalist üretim ilişkileri ve dahası ülkemizin kuzeyinde bu ilişkilere bağlı kurulan sömürgeci işgal düzeni ise bunu yapabilecek iradeye ve de bakış açısına sahip değildir. Oysa tüm dünyayı kasıp kavuran bu salgın dayanışmayı, birlikte hareketi, örgütlenmeyi gerektiriyor. Ancak böylesi bir bilince sahip insan bu çağın sorunlarına cevap verebilir. Ancak bu doğrultuda kurulmuş bir toplumsal sistem insanı ve doğayı kurtarabilir.
Bunun en açık örneği Çin'in sosyalizmden giderek uzaklaşsa dahi kalan kırıntılarının salgına karşı insan odaklı önlemlerin nasıl olabileceğine yönelik pratiği veya tüm ambargolara ve yetersizliklere rağmen sosyalizmde ısrar eden Küba'nın kanserden sonra koronavirüsüne karşı etkili olan bir ilacı halihazırda geliştirmiş olması ve dahası bunu ücretsiz bir şekilde tüm insanlığa sunmaya hazır olduğunu ilan etmesidir. Bu iki küçük örnek sosyalizmin çok daha güçlü bir şekilde kurulduğu bir ülkeye sahip olmamız durumunda elde edebileceğimiz muazzam kazanımların neler olduğunun ipuçlarını göstermektedir. Evet, derhal alınması gereken bir dizi önlem vardır. Ancak daha da önemlisi gerekli önlemleri alabilecek olan ve bunu insan hayatını merkeze alarak hayata geçirebilecek bir iradeye ve bakış açısına ihtiyaç vardır. Kapitalist üretim ilişkileri insanlık için en büyük tehdit haline almış durumdadır. Ve yaşam karşı konulamaz bir şekilde ya sosyalizm ya barbarlık ikilemini keskin bir şekilde önümüze koymaktadır. İnsanlık olarak daha fazla kaybedecek zamanımız kalmamıştır ve kapitalist üretim ilişkilerini dağıtarak merkezine insanı, doğayla barışık, planlı bir yaşamı koyan sosyalist üretim ilişkilerini kurmak artık bir tercih olmaktan çıkmış, acil bir zorunluluk durumuna gelmiştir. Şimdi umutsuzluğa düşme, egemenlerin bizlere dayattığı ve paranoya durumuna taşıdığı korkulara kapılarak koruna sığınaklar arama zamanı değil, doğayla barışık bir şekilde insanca yaşayabileceğimiz bir düzen için ayağa kalkma zamanıdır. İnsanlığı bu pislikten ancak bir devrim kurtarabilir. Ve şimdi o devrimi gerçekleştirebilmek için işçiler, emekçiler olarak örgütlenerek ayağa kalkma zamanıdır. Korkuya yer yok. Yaşayabilmek için örgütlen ve ayağa kalk.